Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Honda Jazz arka cam sileceği süngerinin değiştirilmesini göstereceğim. Sileceğimizi açıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz üzere e, süngerimiz bayağı bir silinmiş durum vaziyette. Şimdi bunun süngerini değiştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cam sileceğimizi demirini cam sileceğimizin tırnaklarına çok fazla zorlamadan şu şekilde rayından çıkartıyoruz. Evet, cam sileceğimiz boşta kalıyor. Sonra zincir marketlerden uygun fiyata aldığımız yeni sıfır cam sileceğimizi alıyoruz. Cam sileceğimizin, yeni aldığımız cam sileceğimizin bu e, kenarlarda bulunan yerlere kalem vasıtasıyla şöyle bastırarak şu şekilde bu kapağını açıyoruz. Açtıktan sonra süngerimiz boşa çıkıyor. Bu şekilde süngerimizi yerinden çıkarttık. Çıkartıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu kenara koyalım. Sonra eski cam sileceğimizin süngerindeki demirleri şöyle al-, şöyle alıyoruz. Eski cam sileceğimizin süngeri de kenara koyalım. Sonra arkadaşlar bu süngerim, bu demirleri yeni süngerimizin böyle en altındaki boşluğa, ray yerine şu, bu şekilde takıyoruz.
Taktıktan sonra zaten boyu kadar gelecektir. Fazlalık kısmı, süngerin fazlalık kısmını bu şekilde makas yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Sonra aynı şekilde az önceki çıkarttığımız gibi cam süngerimizin demirlerini cam sileceğimizin rayından tekrardan raylarından geçiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Cam sileceğimizin süngerini değiştirdik. Yenilendi. Sıfır sünger taktık. Gayet uygun, uyguna geldi. Aksi takdirde almış olsaydık ciddi maliyetli, maliyetli olacaktı ve yüksek bir ücret verecektik. Bu şekilde cam sileceğimizin süngerini değiştirdik. Ee, şimdi bunu aracımıza takacağız. Bir de orada göreceğiz. Bakalım nasıl oldu.
Arkadaşlar cam sileceğimizin süngerini değiştirdik. Şimdi basit bir şekilde yerine takıyoruz. Bu şekilde gayet ucuza mal ettiğimiz cam sileceği süngerimizi değişimini tamamlamış bulunuyoruz. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Sizden isteğim destek olmak için kanalıma abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.